Merhaba arkadaşlar, AYT Kimya denemelerinden 6. deneme 1. soru. Yukarıda zamanla entalpi değişimi verilen grafik tepkimelerden hangilerine ait olabilir? Bu bir endotermik tepkime. Girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerinkinden düşük. Dolayısıyla karbonun yanması egzotermik, suyun elementlerin ayrışması endotermik, asit baz tepkimelerin tamamı egzotermik olacaktır. Cevap yalnız 2 B seçeneği olur. İkinci soru. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinin entalpi değişimi açısından türü hatalı olarak verilmiştir? Yanma tepkimeleri genellikle egzotermikken azotun yanması endotermiktir. Doğru. Hidrojenin yanması egzotermiktir. Klorun elektron ilgisi bir elektron alırken enerji eşlik eder. Dışarı enerji açığa çıkar. Egzotermik. Gazdan katıya kırağılaşma egzotermik. Bu yanlış. Ve bir atomdan elektron koparmak iyonlaşma enerjisi endotermik olacaktır. Cevap D seçeneği. Üçüncü soru. Gaz halindeki nötr bir atomun bir elektron alması sırasındaki ısı değişimine elektron ilgisi denir. Buna göre elementlerinden hangilerinin elektron ilgisi ısı veren türdendir? Egzotermiktir. Arkadaşlar hidrojen ve florun egzotermikken neon soy gaz olduğu için endotermik olacak. Cevap B seçeneği olur. Dördüncü soru. Yukarıdaki maddelerden hangilerinin standart molar oluşum ısısı sıfır kabul edilir? Standart halde elementlerin doğal halleri sıfır kabul edilir. Burada grafit evet, hidrojen gazı evet, karbondioksit bileşiği sıfır değildir. Cevap 2 ve 3 D seçeneği. Beşinci soru. Yukarıdaki tepkimede yer alan maddeler ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? 1. Oksijenin standart molar oluşum ısısı sıfır kabul edilir. Doğru. Oksijen elementi doğada gaz halde bulunduğu için sıfır kabul edilir. 2. CH4 ve CO2'nin standart molar oluşum ısısı eşittir. Yanlış arkadaşlar. Her bileşiğin kendine özgü bir oluşum entalpisi vardır. 3. H2O için oluşum tepkimesi hidrojen gazı artı 1 bölü 2 O2 gazı H2O sıvısı. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü 1 mol bileşiğin elementlerinden standart halde elde edildiği tepkimeye molar oluşum entalpisi diyoruz arkadaşlar. Molar oluşum tepkimesi diyoruz arkadaşlar. Cevap yanlış olan yalnız 2 B seçeneği.
Altıncı soru. Yukarıda verilen bilgilere göre 7.2 gram suyun tepkimesine göre yoğuşma ısısı kaç kilojüldür? Yoğuşma gazdan sıvıya. Burada delta H arkadaşlar ürün eksi girenden gideceğiz. Ürün H2O sıvısı yani eksi 286 eksi eksi 242. Bu ne olur? Eksi 286 artı 242. Buradan da cevap eksi 44 olacaktır kilojül. Bu değer arkadaşlar bir mol su buharının sıvı hale geçmesi için açığa çıkan ısı. Bizim 7.2 gramımız bölü 18 0,4 mol olduğu için o zaman 1 mol için delta H eksi 4,44 iken 0,4 mol için ne olacaktır bu değer? 4 kere 4 16, 4, 16, 17,6 eksi cevap eksi 17,6 D seçeneği olacak. Yedinci soru. Yukarıda verilenlere göre 1 mol C2H6'nın karbondioksit su oluşturmak üzere yanma tepkimesinin entalpi değişimi eksi 1428 kilojüldür. Buna göre tablodaki x'in değeri kaçtır? Arkadaşlar tepkimizi yazdığımız zaman C2H6 artı oksijen, karbondioksit ve su oluşur. Tepkimeyi denkleştiriyoruz. 3 su, 2 karbondioksit, 7 bölü 2 oksijen. Delta H eksi 1428 eşittir. Ürünlerin oluşum ısıları toplamından girenlerin oluşum ısıları toplamını çıkaracağız. Yani 2 çarpı eksi 394 artı 3 çarpı eksi 242 eksi girenlerin ısılarına bakalım. X artı oksijen. Oksijen de sıfırdı arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman x'i öbür tarafa geçiririz. X eşittir 2 çarpı eksi 394 artı 3 çarpı eksi 242 artı 1428. Bunun sonucu da eksi 86 olacak kilojül. Cevap A seçeneği olur. 8. soru. Yukarıda verilen değerlere göre tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Şimdi buradan tepkimeyi açmamız lazım arkadaşlar. C2H4 şöyle olacak.
3 tane oksijen oksijen çift bağ, ürün, 2 tane karbon çift bağ oksijen, karbon çift bağ oksijen artı 2 tane OHH. Ve delta H eşittir kırılan bağ enerjisi eksi oluşan bağ enerjisi. Kırılan bağ enerjisi ne olacak arkadaşlar? 4 tane karbon hidrojen bağı, 4 tane Y artı 1 tane karbon karbon çift bağı X artı 3 tane oksijen oksijen çift bağı, 3 tane Q eksi ürünlere bakalım arkadaşlar. 4 tane karbon oksijen çift bağı T artı 4 tane hidrojen oksijen bağı 4 Z olacaktır. Buradan da arkadaşlar 4Y artı X artı 3Q eksi 4T eksi 4Z, buna göre cevap C seçeneği olur. Dokuzuncu soru. Yukarıda verilen değerlere göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Oksijen atomunun arasındaki ikili bağ tekli bağ kıyasla daha sağlamdır. Bağ enerji değeri ne kadar yüksekse bağ o kadar sağlamdır. Doğru. 2. Bağ uzunlukları arasındaki ilişki oksijen çift bağ, oksijen tek bağdan daha uzundur. Yanlış. İki atom arasında bağ sayısı arttıkça bağ uzunluğu kısalır, bağ enerjisi artar. 3. Bağ kararlılıkları arasındaki ilişki şeklindedir. Evet arkadaşlar, bağ enerjisi ne kadar büyükse kararlılık o kadar fazla olur. Cevap 1 ve 3 D seçeneği olur. 10. soru. Yukarıda verilen değerlere göre hidrojen peroksitin molar oluşum ısısı kaç kilojüldür? Burada tepkimeyi yazalım arkadaşlar. Hidrojen gazı artı oksijen gazı hidrojen peroksit olacak. Hidrojen gazı HH bağı, oksijen gazı OO çift bağı, H2O2 ise H, O, O, H şeklinde olacaktır. Bu enerji değerlerine baktığımız zaman 436, oksijen oksijen 499, Hidrojen oksijen normalde 460, 2 çarpı 460 artı bir tane oksijen oksijen tek bağı 142 olacaktır. Ve delta H kırılan bağ enerjisi eksi oluşan bağ enerjisi 436 artı 499 eksi 2 çarpı 460 eksi 142. Bunun sonucu da eksi 127 olacak. Cevap A seçeneği olur. 11. soru. Yukarıda verilen tepkimeye göre tepkimelerinden hangilerinin entalpi değişimi doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar birinci tepkime hidrojenin 1 molünün yanması eksi 242. Bunu ters çevirirsek ve 2 ile çarparsak eksi 484 olur. Ancak burası sıvı olduğu için buradaki gazdı. Burası 484 olmaması gerekir. Bu yanlış. 2'ye bakalım arkadaşlar. Sadece ters çevirmiş. Bu durumda artı 242 olur doğru. 3. Burada hidrojen atomlarına ayrılmış. Dolayısıyla bunu zaten tespit edemeyiz. Sanki iki katı almış gibi ama burada atomlar arasındaki bağ kırıldığı için bu da yanlış olacak. Cevap yalnız 2 B seçeneği. 12. soru. Yukarıdaki değerlere göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Evet, bu tepkime yukarıdakilerden elde edelim. 1 mol NH3 sol tarafta. Burada NH3 sağ tarafta 2 mol olduğu için eksi 1 bölü 2 yapacağız. HCl sol tarafta 1, HCl sağ tarafta 2 olduğu için burayı eksi 1 bölü 2 ile çarpacağız. Ve NH4Cl sağ tarafta ve bir tane burayı da 1 bölü 2 ile çarpacağız. Bu durumda eksi 1 bölü 2 ile çarptığımız zaman artı 185 bölü 2. Burayı eksi 1 bölü 2 ile çarptığımız zaman burası artı 46. Burayı yine 1 bölü 2 ile çarptığımız zaman eksi 629 bölü 2 olur. Ve taraf tarafa toplarsak bu değeri bulacağız. Ve cevap eksi 176 olur. Doğru cevap B seçeneği olur. 13. ve son soru. Yukarıdaki verilere göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür? Yine bu verilen tepkimeyi yukarıdakilerden elde edelim. N2H4 sol tarafta, N2H4 sağ tarafta bir tane. Ben bunu eksiyle çarpıyorum. H2O2 iki tane solda, burada bir tane sağda, eksi 2. N2 yukarıdaydı zaten. H2O, bakalım burada H2O var. Başka H2O var mı? Yok. H2O sağda 4 tane olacak. Burası eksi 4 ile çarptık mı sonuç olacaktır. Bu durumda eksiyle çarptık. Eksi 95.
Eksi 4 ile çarptık. Eksi 1144. Burayı da eksi 2 ile çarptık. Artı 272 olacaktır. Bunlar taraf tarafa toplandığında buradan delta H eşittir eksi 967 kilojül olacaktır diyoruz. Cevap A seçeneği olacak. Bu şekilde 6. denememizi tamamlamış olduk.